Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler hayırdan ne yaparsanız kendiniz içindir. Siz zaten iyiliklerinizi Allah için yaparsınız. Verdiğiniz sadakaların karşılığı size fazlasıyla ödenir ve sizler hiçbir haksızlığa uğratılmazsınız. Bakara suresi iki yüz yetmiş iki. Hadis meali. Çok çok secde yapın. Çünkü Allah için bir defa secdeden her Müslümanı Allah mutlaka o secdesi sayesinde cennette bir derece yükseltir, bir günahını da siler. Cami-ü Sagir sekiz yüz on. Nurdan katreler, lezzetler ve o nefis şeyler ibret ve şükre sevk içindir. Çünkü onlar Cenab-ı Hakk'ın ehli iman için cennetlerde ihzar ettiği hakiki nimetlere numunelerdir.